Merhaba, bugün sizlerle kuru boya seti açacağız. Ben Muhammet Fatih Özyer, biliyorsunuz resim yapıyorum, çizim yapıyorum ve çizimlerimi boyamak için profesyonel kuru boya seti almayı tercih ettim. Profesyonel kuru boya seti şu şekilde gerçekçi boyayabiliyorsunuz, tonlama yapabiliyorsunuz. O şekilde olduğu için tonlama yapmak için ve gerçekçi bir şekilde boyayabilmek için profesyonel kuru boyama seti almayı tercih ettim. Yeni çizimlerimde görürsünüz nasıl tonlama yaptığımı. O yüzden şimdi açmaya başlayacağız. Kamera tek elimde olduğu için kamerayı durdurup açacağım arkadaşlar. O yüzden görüşürüz. Bu şekilde arkadaşlar kargo poşetini açtım. Kargo poşetinin içinden baloncuklu naylon şekilde sarmışlar. Bu iyi çünkü bu şekilde zarar görmez. Ama zaten çantasında, yani çantası olan bir set bu. Şimdi tamamen açıp karşınıza geleceğim. Baloncuklu naylon paketini açtım. Baloncuklu naylon paketini açtım. Tekrar söylüyorum. Bu şekilde poşeti var. Poşetli sıfır ürün olduğu için Trendyol'dan aldım. O yüzden açacağız şimdi tamamen. <laughs> Tamamen açacağım deyip tamamen açmamam. Ama bir sürü paket varmış arkadaşlar. Onu öğrenmiş oldum. Paketleme gayet iyi. <laughs> Tamam. Arkadaşlar bu şekilde bir set. Görüyorsunuz. Böyle bunlar ne bilmiyorum. <laughs> Cahil kaldım. <laughs> Ya ilk defa profesyonel kuru boya seti alıyorum. Bu açacak, bunu biliyorum. Açacak bu. Bence çok güzel. Her renk var. Gayet iyi ve beğendim. Yorum yapmayı unutmayın ve beğenmeyi videoyu. Görüşmek üzere. İleride bunlarla çizimlerim gelir. Kuru boyalarla yapmış olduğum çizim bu şekilde.